Saçlarını dağıtma Petra, aklımı çelemezsin. Ki ben Leyla'nın kırk beliğini küheylan gönlüme yular eylemiş ve onun güzelliğine baktıkça eriyen yüzümü dua niyetine avuçlarıma dökmüşken, göğsünde tepinen barbar kavimlerin Dabbetül Arz'a gel gel dediği çağlarda kaç kez yıkılıp ufalandın da uslanmadın. Çöllere, dağlara, rüzgarlara sarıldın da Allah'a yaslanmadın. Kirli savaşların karanlık gölgesinde can havliyle küfre davranan kibirli filozofların ve kehaneti putlardan menkul kahinlerin kıblesi, zavallı Petra. Ben bu kararan azgın suratlara ibretle bakarken, göz bebeklerinde ebabiller büyüten İbrahimi bir çocuğum. Ah, Salih'in katledilen develerinin kayalıklarda yankılanan acı böğürtüsünden başka hiçbir şey dağlamaz ciğerimi bu lanetli şehirde. Ağla Petra, ağla. Kemiklere, sulara ve düğümlere üfleyen sihirbazların necis nefesleri sana yar. Varsa söyle, bilelim. Haram olan suyundan ve helak olan soyundan, hasılı taş kesilmiş kalbinden başka neyin var? Sen Semud'a adanmış tutsak ellerinle saçlarını öremezsin ve dünya gözüyle benim Kabe'mi göremezsin. Ağla Petra, ağla. Ağla ki düşsün gözünden dünya. Zaman, iblisleri semirten arsız kahkahaları gözyaşlarımızda boğma zamanıdır. Çünkü cennet günahsızların değil, tövbekarların mekanıdır. Tövbekarların mekanıdır. Tövbekarların mekanıdır.